Arkadaşlar merhaba. Bugün yepyeni bir Yaparsın Berat bölümündeyiz ve çok güzel challenge'lar yapacağız. Ama bu güzel challenge'ları tek başıma mı yapacağım?
Hayır.
Bugün yanımda arkadaşlar Melik Özkuyumcu var. Hoş geldin Melik.
Hoş bulduk.
Bugün Melik'le beraber çok güzel challenge'lar yapacağız ve büyük ihtimal çok büyük zararlara gireceğiz çünkü çok zor challenge'lar seçtim. Videoya geçmeden önce şöyle sizden 25.000 like bekliyorum. Son video montaj stars'taydı bildiğiniz gibi. 25.000 like'a evine gideceğim demiştim. Siz 4 saatte 25.000 like yaptınız. Yani ne diyeyim bilmiyorum, gideceğim herhalde. Bir iki aya gidebilirim gençler. Zaten az video atıyorum, giderim o yüzden. Bu sefer daha gerçekçi olacağım gençler. Bu videoya 50.000 like gelirse Melik'in evine gideceğim.
İmkansız abi bu, imkansız.
Abi 50.000 gelmez mi?
Gelmez abi.
İzle ve gör. Berat Ali Yılmaz gücü. Bugün cidden çok zor challenge'lar yapıyoruz dediğim gibi. En zor Berat yaparsın bölümü olabilir bu çünkü cidden çok zor. Öyle böyle değil yani challenge'lar. Seçerken böyle terler aktı benden. Ulan dedim ben bunu nasıl yapayım? O yüzden yani çok zarara gireceğim bir bölüm olacak. Gerçekten mega kutu şölenine dönecek bu video. O zaman ilk challenge'dan başlayalım mı sence?
Başlayalım hadi bakalım.
O zaman gençler beni zarara uğratacak ilk challenge'dan <laughs> başlayalım. En yüksek karakterinizle maça girin. Eğer birinci olamazsanız 360 taş ve 2 mega kutu. Ya oğlum 360 taşa tamam da 2 mega kutuyu niye yani, yetmiyor mu 360 taş almam?
En yüksek kupamı seviye mi yoksa?
En yüksek kupa. Abi benim Brock'muş valla, en yüksek olması da çok zor yapıyor zaten işi. Oha!
Ben birbirine ne yapacağım?
Adam 772 kupa bir hazır ver.
Oğlum ben ne yapacağım burada?
Abi cidden çok zorlanacağız şu an biliyor musun? Ya en yüksek kupa şimdi cidden yani çok iyi oyuncular denk gelecek gençler. Gerçekten çok iyi oyuncular denk gelecek. Ben ne yapacağımı hiç bilmiyorum açıkçası.
Bayağı zor ya cidden. Abi ortaya geldiler yalnız.
Ya abi ortayı nasıl kaptırdık ya?
Ya oğlum.
Abi ben kaçırdım herifleri. Aa. Ya oğlum.
Abi bura.
Oğlum dikkat et, dikkat et. Abi abi.
Abi bu da çıktı.
Abi yapma yapma. Yapma, ölme ölme ölme.
Ay dur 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 dur. Abi kaçtım kaçtım.
Of oğlum helal. Aferin be. Vallahi aferin be.
Baba pro.
Baba pro abi. Helal olsun gerçekten.
Abi gel şuraya, vur şunları, vur vur. Abi al onu, al bro. Vur bir tane, vur vur kurama vur vur.
Lan kaçtı.
Abi oğlum dur dur.
Oo. Abi kaç abi kaç abi. Helal olsun.
Öldü o, öldü o. Ay dur dur.
Abi hayır yapma ya. Abi abi abi.
Hayır.
Aa, işte bu.
Hayır hayır.
Al onu.
Dur dur dur.
Al onu, çabuk al çabuk al.
Dur.
Aa, kaç.
Hayır. Ay dur dur.
Abi çok yakındı ya.
Cidden bayağı zordu ya.
Harbiden bayağı zor bir challenge'tı. Ama cezamızı çekeceğiz. Ben hemen 360 taşı buradan satın alıyorum. Vallahi bitirdiniz beni ya. Ödeme başarılı oldu. Şimdi iki tane mega kutu açacağız gençler. Bir tanesini 80 taşa şöyle açıyorum. Bakalım umarım bir şeyler çıkar ve... Oha! Bir ya oğlum.
Bir dakika, ne çıkacak sana şimdi?
Şimdi ekrana tıklıyorum bakalım ne çık... Ya abi aksesuar çıktı ya.
Ne çıktı?
Cine'nin aksesuarı çıktı, şu geri atan.
Oğlum o güzel ya. Güzel oğlum o.
Bence de güzel güzel bir. Şimdi bir tane daha mega kutumuz var. Bakalım 60 taşa varmış burada. Onu da bir açalım. 60 taşa mega kutu. Tamam bundan bir şey çıkmadı.
Ve?
Şimdi o zaman ikinci challenge'a gelelim gençler. İkinci challenge çok zor. <laughs> Bu challenge'ı almak istemiyordum ama almak zorundaydım.
Abi çok fena ya.
İkinci challenge'ımız. İstediğiniz karakterle duo girin. Yanındaki kaç kill alırsa o kadar mega kutu aç. Abi.
Abi 10 tane açacak mısın, 10 tane?
Lan sen az önceki elde bayağı kill aldın ha. Ben o zaman kendime bir crow alıyorum.
Tamam.
Adamları uzak tutmak için ki sen kill alma.
Ya abi ben adamları ulti atacağım ki sen uzaklaştıramayacaksın.
Sen var ya hayatımı bitireceksin ha. Abi abi hayır.
Abi dur dur.
İşte bu be.
Hayır ya abi, hayır ya.
İşte bu be.
Ya hayır ya.
Ha.
Sakın ölme, sakın ölme.
Oha bak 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 gidiyor, nerelere gidiyor. Adama bak.
Abi orada crow var, gidemem ki ben oraya.
Aa işte Crow'un amacı da bu zaten abi.
Biraz canlarını azalsın şunların.
Ben azaltıyorum.
Oğlum canlarını azalt şunların.
Ben azaltıyorum abi. Abi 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 yapma.
Abi abi alıyorum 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 alıyorum.
Yapma. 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 Abi bir kill bir kill.
Aldım aldım aldım. Öldüm ya, öldüm ya.
Abi ben aldım adamı.
Bir tane tutamam abi.
Abi ölmüyorum ölmüyorum. Of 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 canıma bak canıma bak.
At ultiyi, at ultiyi.
Aldım herifi. Aldım herifi.
Ya ben alacaktım oğlum onu, ben alacaktım onu.
Vallahi aldım herifi.
Parayı öldür.
Abi abi yapma yapma. Yapma.
Hayır aldım be.
Abi 2 mega kutu 2 mega.
Aldım işte bu be.
Abi ben öldüm. Ölmedim. Oha sen ne yapıyorsun orada? Sen abi abi yapma.
Yes, üçüncü. <laughs> Alacağım abi seni, alacağım.
Abi hayır abi benim almam lazım. Benim almam.
Alacağım seni, alacağım. O buraya doğru gelsin, o buraya doğru gelsin, o buraya doğru gelsin.
Benim almam lazım.
Yes be.
Aa, şaka yapıyorsun ya.
Yes işte bu be. 4 tane.
Abi şaka yapıyorsunuz ya. Gençler 4 tane mega kutu hayatımın zararına uğradım şu an. Açıyorum gençler, ilk mega kutumuz burada. Ne geldi içinden? Aç abi. Oo, vallahi bir yazdı tekrar. Basıyorum abi.
Yıldız gücü bak. Yıldız gücü bu sefer.
Ay bu sefer tamam dinamit atlayışı geldi. Yani bende artı 1000 hasar vardı, o yüzden gerek yoktu pek ama olsun, videolarda işimize yarar.
Güzel.
Neyse abi şimdi ikinci mega kutu çıkmadı bir şeyler, evet güzel.
O pro iş.
Üçüncü mega kutuyu şöyle açıyorum. Yine bir şey çıkmadı, evet güzel. Ve son mega kutu.
Bak şimdi çıkacak şimdi.
Son mega kutu.
Şimdi çıkacak. 2 yazıyor.
Çıkıyor musun? Çıkıyor musun?
2.
Çıkmadı hiçbir şey. Sıradaki challenge'ımız, ikiniz de efsanevi karakter alın. Eğer toplamda 5 kill alamazsanız 3 tane mega kutu açın. Efsanevi alman lazım, ben Crow'dayım.
Tamam ben seninleyim. Ben birinci kill alıyorum.
Abi dur, geliyor geliyor.
Birinci kill, birinci kill.
Geliyor.
Al onu, al onu, işte bu.
Abi güzel güzel, bir kill bir kill.
Adamsın, adamsın. Ya ikinci çaldı birisi.
Ben başka adamı sıkıştırdım. 2 kill birden. 2 kill birden.
Helal.
Tamam.
Bir dakika dur, ben bunu aldım. Ben bunu aldım.
Abi bir son adam.
Bekle dolsun. Bekle dolsun.
Son adam. Hayır son adam burada.
Oğlum dur, 4 oldu. 4 oldu.
Hayır tamam 5 işte, 5 bitti.
Ha tamam.
5 abi bitti. Çok basit görev ya.
Kolaydı oğlum ya. Çok kolaydı.
Vallahi 5 kill. O zaman gençler son bir challenge daha yapacağız ve bu challenge en önemli challenge olacak. Melik senin bu challenge'dan haberin yok ve bu challenge seni çok zorlayacak.
Ne challenge, bir dakika dur.
Son challenge'ımız Melik'ten intikam al.
O ne abi, öyle görev mi var?
Evet gençler, en son şöyle bir şeyler olmuştu. En son şöyle bir turnuva gerçekleşmişti. O turnuvanın amacı şuydu. Bize yeni sıfır hesaplar veriliyordu ve sadece kupa yolundan alabildiğimiz karakterler. Bakın normal kutudan çıkan karakterleri kullanamıyoruz. Sadece kupa yolundan alan karakterlerle 2 saat içinde en yüksek kupayı kasan kişi kazanırdı. Ben de o turnuvada Batuhan'la eşit puan alarak 8. oldum. Ama o turnuvada şöyle bir talihsizlik yaşandı. Ben hesaba geç girdim. Hesaba geç girince de ne oldu? Moralim bozuldu. Moraller düştü. Oynayamadım oyunu. Moralim bozulunca da gençler yani gitti tamamen, yani hiçbir şey yapamadım. Dedim abi buradan sonra zaten bir şey olmaz. Normalde ama bakın öyle bir talihsizlik yaşanmasaydı. Bu arada şeyi söyleyeyim. Turnuva çok güzeldi. Turnuva gerçekten çok hoşuma gitti. Bunu yapmaya devam edelim abi böyle. Zaten her ay neredeyse turnuva yapıyoruz. Turnuva çok güzeldi ama dediğim gibi böyle bir talihsizlik yaşanmasaydı ben kaçıncı olurdum biliyor musunuz?
Kaç?
Kesinlikle dördüncü olurdum.
Neden 4 peki?
Abi ben yani seninle bir kastım yok senden. Gerçekten öyle bir talihsizlik yaşanmasaydı dördüncü olurdum. Çok rahat söylüyorum bunu. Peki dördüncü sırada kim var abi? Melik var.
Oğlum olamazdın sen, nasıl olacaksın ki?
Abi ya ne zoru ya, çok basit Gerçekten çok basit.
Bayağı zordu, olamazdın sen.
Benim orada moralim düştü. Yani düşünün, benden önce herkes ikinci maçını bitirmiş. Ben daha hesaba yeni girmişim. Ben o moralle oynadım oyunu yani, sen düşün ya. O yüzden gençler yani ben çok rahat dördüncü olurdum. Kendime güveniyorum, kendime inanıyorum. Çok basitti çünkü.
Basit değildi oğlum. Vallahi bayağı zordu.
Ya Melik sen şansa bala yaptın her şeyi Melik. Herkes biliyor bunu burada.
Ya bak ben 1,5 saate kadar birinciydim.
Melik. Gençler şaka bir yana Melik de dördüncülüğü hak etti, güzel oynadı. Ama yani ben gerçekten kendime inanıyorum. Eğer öyle bir talihsizlik yaşanmasaydı ben dördüncü olurdum. Ve belki yine Melik dördüncü olurdu. Ben belki de 3-4 puanla 5. falan olabilirdim. Bilmiyorum ama yani Melik'e yine çok yakın olacağım kesindi. Büyük ihtimal aramızda çok az fark olacağı kesindi Melik'le.
Evet büyük ihtimal öyle olurdu.
Şimdi Melik'ten intikam almam için bir maça gireceğiz ve bu maçta en çok kill'i alan kişi maçı kazanacak. Yani şeyi kazanacak, her şeyi kazanacak. Bitti.
Çift mi olacak?
Çift olacak. En çok kill almamız gerekiyor.
Tamam abi sorun yok.
Hangi karakter alacaksın?
Ben buna devam edeceğim.
Abi ben seni de alacaktım biliyor musun? Ben senden kill'leri çalmak için Crow alacağım. Hazırım.
Ama bak bu yapılmaz ama cidden ayıp ya. Ayıp.
Abi çalacağım. Çalacağım.
Sen yükü al ben gideyim öldüreyim biraz adam.
<laughs> Abi.
<laughs> Sen al şunları al.
Bayağı <laughs> abi kendim için alıyorum vallahi yani senin için aldığım yok.
<laughs>
Kendime fayda oluyor.
E tamam. Bana da geldi sonuçta.
Abi sana gelmiş olabilir ama kendime fayda yani çoğun. Senin canına ne olmuş öyle? Oha.
Sen öldürdün ya beni.
Bir şey değil mi? Ben iki tane oha. Oha.
Sen öleceksin ha. Sen öleceksin.
Oha oha oha.
Abi dur dur dur.
Abi duruyorum, sakinim.
Abi bu bir. Bu bir.
Abi şaka yapıyorsun ya. Vallahi şaka yapıyorsun ya.
Bu bir.
Gençler durun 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 gençler durun. Şöyle. Şöyle şöyle. Hayır.
Hayır alma onu sakın alma onu. Onu sakın alma. Sakın alma onu. Hayır Berat Berat Berat.
İşte bu.
Abi.
İşte bu 1-1.
Ya hayır.
Oha oha.
<laughs> Dur dur dur. Abi ben sıkıştım ben burada sıkıştım.
Abi yapmayın. Abi sıkış. Sıkış sen orada sıkış.
Düşemez. 1-1 şu an 1-1.
Abi gram umurumda değilsin. Benim kazanmam lazım bunu. Arkadaşlara.
Abi hayır dur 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 dur.
Abi yaklaş oraya yaklaş. Ben de hocam yaklaş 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 yaklaş. Abi yaklaş ya ben de hocam ya. Abi oğlum. Lan.
Oğlum öldüm sakın alması.
Aa, aa.
Aa! <laughs> Bu kadar işte 1-1 1-1.
Oğlum bir şey değil mi o zaman? Bir şey değil mi? 1-1. 1-1. Abi bir şey değil mi?
Berabere mi?
Dostluk kazandı.
Aynen abi dostluk.
Şu an net olarak dostluk kazandı. Gençler bu arada şunu söyleyeyim. Ben bunu normalde 10 dakika Melik'le tek video yapacaktım. Böyle challenge'ları falan hiç yapmayacaktık en başta ilk 3 challenge'ı. Sadece Melik'le bir şey yapacaktık böyle turnuva niyetine. Ama şu an üstte gördüğünüz üzere şarjım <laughs> yükseliyor. Ve kapanırsa şu an yarım saatlik kayıt gider. O yüzden yapamayacağım böyle bir şey. Gerçekten kusura bakmayın. Oğlum yine de bir şey değil mi? Kusura bakmalarına gerek yok çünkü dostluk kazandı lan.
Evet oğlum.
Ha, dostluk kazandı Melik. Buradan Melik'in yorumlarına girip dostluk yazın.
<laughs> Dostluk.
<laughs> Melih'in son videosu gibi dostluk yazın arkadaşlar. Seviyorum sizlere.
Dostluk.
Dostluk kazandı bu arada, şaka maka. Melik çok teşekkür ederim videoma geldiğim için.
Aynen.
Melih'in kanalında da bir video çektik.
Ben teşekkür ederim.
Melih'in kanalına video çektik. Gidip onu da izlemeyi unutmayın. Melih'in kanalında mükemmel, harika, süper ötesi bir video çektik.
Aynen.
Gidip onu da izleyebilirsiniz.
Aynen.
Bu videoyu da 50.000 like yapmayı unutmayın ki Melih'in evine gideyim.
Değil mi arkadaşlar?
Aynen. 50 bin like olmaz oğlum, olmaz.
Neyse seviyorum. Olur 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 abi.
Çok fazla 50 bin like.
Olur abi, olur olur.
Olmaz oğlum.
Of %3 çarptım, ben kaydı kapatıyorum gençler. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Eğer Melik'le bir rövanş videosu istiyorsanız bu videoyu 75.000 like'a getirin. Büyük ihtimal getirmeyeceksiniz. <laughs> Yine de getirmeye çalışın ve size ben de yeni video rövanş videosu atayım Melik'le. Bu arada çok acil göndermem lazım videoyu, o yüzden 10 dakikaya tamamlamak için şimdi ekranda video çıkacak, onları tıklamayı unutmayın. Bay bay. Bu arada buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ediyorum size. Siz gerçekten çok özel bir yerdesiniz. Sağ olun.